Genel Başkan M Y K'dan yetki alıp bir listeyi parti meclisine sundu. Genel Başkanımızın parti meclisine sunduğu liste yetkin ve saygın kimlikleri oluşan arkadaşlarımızdan oluşmaktadır. Ancak arkadaşlarımızın kimlikleri dışında İzmirli'nin bir bakış açısı vardır. İzmirli, İzmir siyasetçisi yerel siyasetçilerinin listede ağırlıklı olmasına özen gösterir, dikkat eder, bunu talep eder. Ben de bunun dillendirdim bu listelerde. Beraber siyaset yaptığım ve mecliste tanıdığım, örneğin Plan Bütçe Komisyonu'nun sözcüsü ve İzmir Milletvekili Rahmi Aşkın Türeli'nin başarılı çalışmalarıyla bu listelerde olması gerektiğinin inancı ve kararlılığı içerisindeydim. Yine partinin bilişimini ve komisyonlardaki yaptığı çalışmalarıyla, enerjik tavrıyla Erdal Aksünger'in yerel siyasetçi olarak bu listelerde olması gerektiğine inandım. Parti meclis üyesi ve kadın ve bir akademisyen olarak genç bir dost arkadaşımız Elfin Tataroğlu'nun listelerde olmasının İzmir yerel siyaseti için önemli olduğunu söyledim. Bu düşündüklerimi partinin yetkili kurullarında söylemiş olmanın huzuru ve mutluluğu içerisindeyim. Ancak bir liste oluşmuştur. Parti meclisi oy çokluğuyla bu listeyi kabul etmiş. Ben partinin parti meclis üyesi, sorumlu bir partili ve bir milletvekili olarak parti meclisinden çıkan karara saygılı olarak bundan sonraki süreçte İzmir'e aday olan tüm arkadaşlarımızı ön seçimden ve kontenjanla gelen arkadaşlarımızın başarılı olması için üzerime düşen tüm katkıyı koymaya hazır olduğumun altını çizmek istiyorum.
De kontenjan adayı olarak başvuru yaptı.
Evet. Burukluk ve kırgınlık kesinlikle yoktur. Milletvekilliği çok ağır bir sorumluluktur. Ben bu sorumluluğu az önce anlattığım gibi çok başarılı bir şekilde sekiz yıl yaptım. Milletvekilliği maddi ve manevi çok önemli sorumlulukları olan bir görevdir. Ben genel başkana kontenjan adaylığına başvuruya gittiğimde kendisine şunu söyledim. Az önce de sizle paylaştığım gibi ben sekiz yıl bu partide milletvekilliği yaptım. Partide genel başkanlık hariç her makama geldim.
Az önce de söylediğim gibi milletvekili, parti meclisi üyesi, M Y K üyesi, her göreve geldim. Benim şahsi olarak milletvekilliği diye bir talebim yok. Bugünkü koşulda benim konumum eğer kontenjan kullanılmaya ve kontenjanlarda benim pozisyonum genel başkanın ihtiyacıysa değerlendirmesi için onun takdirine bıraktım. O takdiri genel başkan böyle kullanmıştır. Ona da saygı duyarım. Benim hiçbir kırgınlığım ve bir şeyim olmaz. Tam tersine sorumluluk ve yükümün azaldığını ama birikimimin ve sekiz yıllık çok iyi kullandığım parlamenterlik dönemi sonucunda edindiğim deneyimlerinin bundan sonra partime, İzmir'e, esnaf teşkilatına, sivil topluma vermeye de devam edeceğim kararlılığı içerisindeyim. Bunu yaparken çok net bir şekilde herkesin talebi konusunda benim onlara destek olacağımı bilmesini istiyorum. Onun için hiçbir kırgınlığım yoktur.
Bakımdan gösterildi. Sanki kontenjan bir demokratik yöntem değilmiş gibi gösterildi.
Bakın bir şey söyleyeyim. Kocaoğlu da bir siyasi unsurdur, figürdür bu partide. İstedikleri olabilir, istemedikleri olabilir. Gidip onun genel başkana bunları söylemesi de en doğal hakkıdır. Ben bunu yadırgamam da. Bu en doğal hakkıdır. Ama burada karar verici mekanizma genel başkandır. Yani kimseyi bu konuda sorumlu tutmaya gerek yoktur. Sonuçta bu işin kararını veren genel başkandır. Benim de görüşüm sorulursa milletvekilleri kimler olsun diye ben de görüşlerimi genel başkana bu konuda şunlar şunlar olmalıdır, şunlar şunlar olmamalıdır derim. Bundan dolayı da söylemiş olsa bile Aziz Bey, ben bundan alınmam, normaldir. Aziz Bey'le bu parti içerisinde politika yaparken ayrı düştüğümüz birçok konular olabilir. Onun da düşündükleri farklı milletvekili adayları vardır, olabilir. Geçmişte de bu olmuştur. Ona da saygı duyarım. Hiç de alınmam ondan dolayı. O da bir siyaset yapıyor, siyasetçidir. Kendine göre söyledikleri insanlar olur. Bu benim hiç bir şekilde beni etkilemez. Bu işin karar mekanizması genel başkandır ve parti meclisidir. Benim muhatabım, benim burada görüşlerimi söyleyeceğim kesimler bunlardır. Herkesin siyasette belirli görüşlerini söylemesi en doğal hakkıdır. Ona da saygı duyarım.